Yeni bir videodan hepinize merhabalar. TikTok'ta Ne Varsa kanalıma hoş geldiniz. Merveyalçın açtığı canlı yayında Cemre Solmaz'la neden görüşmüyorsun sorusunu cevapladı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Haydi şimdi videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Niye az görüşüyorsunuz? Şimdi arkadaşlar herkesin kendi hayatı var. Bir de şey oluyor yani. Mesela diyelim ki biriyle ben çok, diyelim ki bir arkadaşımla az görüşüyorum normalde. Mesela A kişisi diyelim. Onunla arkadaşım görüşmüyoruz bir süre. Onun hayatından dolayı ya da ne bileyim onun önceliklerinden dolayı görüşemiyoruz. Herkes benim üstüme yükleniyor. Sattın, bilmem ne yaptın, şöyle yaptın. Abi ne biliyorsunuz? <laughs> Yani belki ben görüşelim diye yırtınıyorum ama görüşemiyorum. Hep benim üstüme kalıyor böyle şeyler artık. Lütfen beni yargılamayın bu konulardan. Yani insanların kendi hayatları var. Vakit ayırma öncelikleri var.
Merveyalçın yayında takipçilerinin Yaren Alacay'la barıştın mı sorusunu da cevapladı. Hep birlikte izliyoruz.
Siyah uzun saç yakışır. Yaren'le barıştım. Evet, bizim Yaren'le aramızda hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Konuşuyoruz da. Yani. Öncesinde de zaten aramızda ufak tefek bazı konulardan kırgınlıklar vardı. Yani. Ama ben artık gerçekten her konuda büyüdüğümü, olgunlaştığımı düşünüyorum.
Cemresolmaz da Yaren Alacay'la barıştı mı sorusuna verdiği cevabı izliyoruz.
Ben kendi adıma konuştum arkadaşlar. Başka hiç kimsenin ne yaptığını bilmiyorum. Ben kendi adıma konuştum. Şu da barıştı mı? Bu da yaptı mı? Ben nereden bilebilirim? Ya da bu öyle olsa bile söyleyecek kişi ben miyim? Gidin o kişiye sorun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.